I don't wanna see you while you fall apart. Even though you told me to get back your heart, I still spin inside your orbit. Yeah. You say that I should probably start to walk away.
Evet.
I'm hoping that you stop and make
Aranan adam geliyor. Evet, beklenen adam geldi iki saat sonra yine. Her zamanki gibi.
Saat kaçta çıkıyorduk? Üçte çıkıyorduk. Beşte geldim. Yine beni, yine beni, yine beni hayal kırıklığına uğrattı.
Aç hadi aç. Bugün <laughs>
Bugün neredeyiz?
Bugün dağ tepe yürüyeceğiz. Kayalık bir yere gideceğiz.
Şş, balık tutmuşlar orada.
Gördün mü koca koca?
Orada burada.
Hadi bakalım. Yükle gidelim.
Hmm.
Evet, Bereket Fırın'a geldik. Nerede lan bunun tabelası? Tabelayı mı kaldırmış lan bunlar? Allah Allah.
Uf, bir tereyağlı simit almışım var ya. Sıcacık.
Vay yavrum vay. Bugün tereyağlı simit mi yiyeceğiz?
Bugün tereyağlı simit yiyeceğiz.
<laughs>
Allah'ım.
Baki hep kameraya oynuyorsun ha. <laughs>
Öf. Canavar canavar.
Öf demeyeceksin. Süper diyeceksin.
Niye öf demiyoruz? Uf diyelim.
Uf.
Hayır bak. Şeye bak.
Evet.
Malzeme bol bol şey. E, pro, promosyon.
Baki Bereket Fırından böyle ıspanaklı peynirli bir şeyler almış. Böyle dışı. Susamlı. Güzel bir şey. Afiyet olsun Baki.
Hmm.
Gidiyoruz mu?
Hadi gidelim. Oğlum bugün balık tutalım ya. Bu sezon
Bugün kayalık bir kanyona gideceğiz.
güzel balık tutamadık.
Derinlik sekiz dokuz metre derinliğe çalışacağız. Derine çalışacağız. Bakalım güzel balıklar yakalayabilecek miyiz? Hmm. Hmm, hmm, hmm. Çok güzel. Evet arkadaşlar, avlağımıza geldik.
Çok almıştım lan.
Yusuf bize sonradan katıldı. Şu arkadaş gördünüz. Güler yüzlü, biraz komik bir arkadaş.
Niye ötekileştiriyorsun sen şimdi Yusuf'u?
Şu arkadaş da biraz küskün. Bütün arkadaşlarımız da küsen.
Bak.
Hepsinde bir geçimsizliği olan bir arkadaş.
Hayır. Ben geçimsiz miyim?
<laughs> Geçimsizsin lan.
Ben sadece karaktersizleri sevmiyorum o kadar. Tamam, yapacak bir şey yok.
Tamam, öyle kabul et.
Diyorum, bu konuyu kapatalım.
Seninle geliyor mu?
Ha, tamam.
Ben karakterliyim oğlum.
Yok. Yok oğlum öyle deme, ayıp olur.
Ee, neyse fazla lak lak yapmayalım.
Buraları keseceğim.
Bugün neredeyiz?
Bü, bugün <laughs> bugün e, şöyle meşelik, ağaçlık, ormanlık bir yerdeyiz.
Neredeyiz?
Yer e, neresi burası? Los Angeles mı?
Los Angeles çok şey.
Bulgaristan sonrasında ben uyudum.
Eh.
<laughs>
Hatırlamıyorum.
Evet arkadaşlar, burası Kosova Paliastomi Gölü. E, Batlava Gölü pardon. Paliastomi nereden çıktı? Palias, Paliastomi orası şeydeydi.
Palestoma çok uzak ya. Orada balık çıkmıyor şu an.
Neydi orası? Gürcistan mıydı orası?
Aynen. Orada şu an balık çıkmıyor.
Orada balık çıkmıyor. Oranın anasını bellediler. Balık kalmadı orada. Şimdi e, Batlava Gölü'ndeyiz. Bakalım ne yapacağız.
Yapacağız.
Tutacaksın mı? İyi tut bakalım. <laughs>
Hadi o zaman.
Evet arkadaşlar. Sırtıma yüklendim. Sırt çantam artı olta çantam. Birisi diyordu olta çantam bile yok. Olta çantam var benim bazı. Tek olta götürdüğüm yerlere çantayı götürmeye gerek durmuyor, duymuyorum. Şu anda dört beş olta götüreceğim. O yüzden çantamla birlikte götürüyorum. Bazıları boş boş yorum yapmak için yorum yapıyorlar. Neymiş? Çantam bile yokmuş. Dağ tepe yürüyorum. Bu böyle yerlere her şeyi götürmek mümkün olmuyor. Sazan pediymiş. Yok sandalyeymiş. Bu tip şeyler böyle dik kırk beş derece açıda indiğin yere götürülmez çok malzeme. Şuraya bakın gittiğim yere. Bakın küçücük domuz patikasından iniyoruz aşağı. Şu aşağıda bir koy var. Ah! Omzum koptu. Şu koya ineceğim. Oh! Bacaklarım daha kalmadı. Yusuf da baki önden indi.
Kampetim ağaçlara takılıyor. Bayağı bir zorluyor inerken. Evet, çok güzel bir koy. Ufak, sakin bir koy. Gençler, koçlar. Taş yuvarlayayım mı üstünüze? <clears throat> Ayağımın altındaki taşlar yuvarlanıyor ya, kayıyor. Evet, Baki oturacak yerini ayarlıyor. Düzlüyor yerini. Ben de şu köşeye oturayım bari. Şu kamyon lastiğini çıkarıp yakalım lan şurada. Ben de şuraya çörekleneyim. Oh. Gördünüz mü çantamı? Arkadaşlar. Ah, bak bu da ikinci çanta. Bak eşek yüküyle yük taşıdım. İki eşek arkadaş da orada. Yokuş çıkarken, yokuş çıkarken akşama anırmayı düşünüyor musunuz? Katır mı o? Ama biraz daha iri bizden o katır. <laughs> Ben şey, şu yok beyaz eşekler var ya. Onlardan. Sağa doğru git Baki. Takmaz Baki, bura kabak gibi. Kalamanı biraz aç, o büyüktür. Çok fena şey yapabilir. Yüklenebilir. Sen getir. A- alamazsın.
Ama balık çok iyi anlamıyor bile.
Yusuf göremiyor. Bu mu küçük dediğin balık? <laughs> Baki. <laughs>
Forma tuttan çok büyüdü.
Hiç de böyle değildi bir kere. Bundan küçüktü onlar.
Ya var ya buranın balığına bayılıyorum. Kumru balığı. Oğlum nasıl bir şey, ben yuvarlanıyordum neredeyse. O değil, Yusuf da deviriyordu.
Ayağımı ıslatmayayım diye uğraşıyorum.
Ben satayım mı?
Gel. Şuraya çök, şuraya çök. Şş. Yusuf şuraya çök. Uf, ne biçim balık lan, şekle bak.
Tam diyordum ki sağ tarafa doğru gideyim.
Çevir bu tarafa doğru, bana doğru çevir.
Yusuf.
Onam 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 onam. Renge bak. Maşallah acayip bir yuvarlak balık ya.
Ömür sazı.
Bu tarafa çevirsene şöyle, tut bakayım. Baki yapıştırdın.
Yavru. Gene ne star bilmiyorum ama bir star bir olta. <laughs>
Evet. Renat Karp iş yapıyor. On numero.
Hadi aç.
On numero.
Şöyle bırakıyorum.
Bırak.
Baki tuttu, fotoğrafını çekeyim. Telini aç, koy şöyle makineyi. Telini aç.
Ağzından
Hı. Çök bir önce yere. Ayaklarını bir sabitle. Hı. Hiç kayalar durmuyor olduğu yerde.
çeksin ya, şey olmaz ya. Şuradan çek şuradan. Karşından çekersen.
Şu kafayı bu tarafa çevir. Heh, tamam. Eşek balık ya.
Lan nasıl bir şey var ya.
Çok güzel balık lan. Şuna bak.
Yoruldum ama hayra.
Doğru güzel.
Yoruldum.
Basıyor şu anda. Bakayım mı? Balığa nasıl bir şey?
iki buçuk üç kilo falan herhalde.
Sen görebildin mi? Bak bakalım.
Yo güzel, dört kilo var. dört beş kilo.
Ama sola doğru nasıl gitti? Kepçeyi de açmadım.
Kepçe burada mı?
Ee, alırım şuradan ya. Şuradan alırım.
İyi, sağa gitmedi.
Kamışın esnemesini çekebiliyor musun?
Sağ.
Bak. Bak yükleniyor şu anda. Sağa gitseydi gene bu, şuraya yürüsem buradan kurtarır.
Tamam. Çek kaldır.
Ne çıkamış mükemmel. Tekne orada. Biraz yorulmasını bekleyeceğiz. Güzel balık. Biz burada kalalım bak. En azından balığı gezdirebiliyoruz. Nasıl gitti sola doğru? Çok iyi bastı ya. Şuna bak. Mükemmel. beş kilo falan tahminen. dört.
beş kilo gelmez de.
Yok değil mi? dört falan.
üç buçuk dört.
Bunu alırız ya elimden şuradan. Sen yoruldu. Çok kalın buranın balığı ya. Şunun bir metre olduğunu düşünsene şu balığın. Kaç kilo gelir o zaman? He? Çok pis oturmuş yine.
İyi. Güzel oturmuş. Direkt yutmuş ya.
Bir yere. Buraya çalışalım.
Aynı la. Hayro.
Heh, yok bu biraz daha büyük. Baksana.
Aynı aynı.
Lan ne aynısı, senin elin tek elinle tutuyordun onu.
Şu bak göreceğiz şimdi. Ya biraz bir tık daha büyük.
O, o iki kiloysa bu üç kilo.
Acaba biz yokken Yusuf da aldı. Yusuf'un aldığı nasıl?
Bu iki, o iki kiloysa bu üç kilo işte. üç bile gelmez ya. iki altı yüz falan en fazla.
Aynı. Üç.
Az aşağı indirsen.
Aşağı sen niye kalkıyorsun? Çömelsene aşağıya.
Şu kamerada bir toz var. Durdur kayıtı. Bu kameradaki bir tozu. Evet, güzel bir balık. Yükleniyor. Dibe dibe basıyor. Zaten takriben bir sekiz metreden falan vurdu. Ama çok inatçı. Bakalım kaç kilo. Çok büyük olduğunu sanmıyorum. Şimdi su üstüne çıktı. Güzel kuyruk vuruyor ama. Bakın. Kuyruk vuruşlarını. Darbeyi çok güzel hissediyorum bu kamışta. Bakın şu anda kuyruk vuruyor. Of. Güçlü bir balık. Kolum ağır girdi. Sürekli kayalara sürtme eğilimi içinde. Arada da sırtına takıyor. Abo, kamışı kıracak. Bayağı güzel bir balık herhalde.
Gel buraya. Bakalım kaç kilo. Misinemde de bazı yerlerinde zede var. Dün akşamüstü bir balık vurdu. Kayalara soktu. Ve kaçtı. Birkaç yerinde sanırım misinemde zedeli bölümler var. O yüzden kalamı açık bir şekilde çekmeye çalışıyorum. Fazla zorlamıyorum. Bu gibi durumlarda dikkatli olmak gerekiyor. Çok da misinenin ve oltanın gücünü denememek gerekiyor. Çünkü zaten misinemiz yaralı. Şayet evet, balık dört yoktur, üç kiloluk bir balık ama çok inatçı bir balık. Hava serin, su ısısı düşmeye başladı. Bayağı soğuk hava. Havalar bir, bir haftadır, on gündür bayağı bir soğudu. Balıklar da bayağı bir hareketlenmiş serinde. Çok inatçı bir balık. Oo, çok güzel. Suyun üstüne çıktı. Yüz yuvarlak kambur bir sazan. Buranın sazanlarını seviyorum. Çok yakışıklı oluyorlar. Evet, sazanı bayılttım. Şekle bak ya, yüz yuvarlak. Gel buraya. Nereye gidiyorsun Çen? Gel bakayım buraya. <laughs> Yer misin mısırımı? Aha böyle fırıl fırıl dönersin işte. Her gördüğün mısır yeme. <laughs> Gel lan buraya.
Evet, kepçeleme zamanı geldi. Ay. Balık beni harbi yordu. Hadi koçum benim. Gel oraya.
Kayaların arasında böyle uğraşmak harbi zor oluyor. Daha küçük kepçe getirmem lazım buraya. Güzel üç kiloluk gibi bir sazan. Çok geniş bir sazan. Bakalım bir on kiloluk falan yakalayabileceğiz mi? Çok güzel yağlanmış bir balık. İşte kambur sazan denen balık bu. İğneyi çıkartalım. Çok güzel oturmuş yine. Şöyle yandan girmiş. Evet, fazla hırpalamadan balığı şöyle ipe takıverdim. Şimdi diğerinin yanına gidecek. Diğeri de şurada bir yerde.
Hı. Hı. Diğeri de geldi. Evet, balığı çok yormuşum. Diğeri de canlı da. Evet, ipe taktığınızda balığı fazla havaya kaldırmayın balıkları. Zarar görmesin. Acı çektirmeden alıp kovanıza koyun. Poşetinize neye koyuyorsanız götürürken götürün. Şimdi burası sarp kayalık bir yer olduğu için ben livar getirmedim. Bakın şu kayaların üstünden geldim. Böyle devasa bir kaya kütlesi burası. Evet. İpin ucunu da şuraya bağlayacağım.